Kalktı.
Yemeği beklediğimi söyle.
Tamam anneciğim.
Telefon kulağında havuz kenarına yürüyor. Alev gözlerini Ayşe'ye dikti.
Alo abicim. Ne yapıyorsunuz? Annem yemeği bekliyor da. Öyle mi? Yok yok, sorun yok. Ben çok sevindim. Tamam, siz eğlenmenize bakın. Tamam. Tamam hadi size iyi eğlenceler. Zehra'ya da çok selam söyle. Teknedelermiş. Bu akşam orada kalacaklarmış.
Bu da nereden çıktı canım?
Bilmem. Belki baş başa kalmak istemişlerdir. Anneciğim, abim bugünlük bizi affetsin dedi. Öyle bir anda karar vermişler anneciğim.
Aman iyi olsunlar da.
Alev sinir oldu gidiyor.
Aa, nereye Ali?
İşim var odamda. Yemekte görüşürüz.
Görüşürüz Alev.
Gülümseyerek tekrar.